Hakkında çok az şey bilinen Roy Herbert Jarrett, hayatının uzun yıllarını metafiziğe ve başarı yöntemlerini incelemeye adamış, kibar ve cömert bir Chicago'lu satış yöneticisiydi. Onun ilk olarak bin dokuz yüz yirmi altıda yayınlanan İşe Yarıyor isimli küçük meşhur kırmızı kitabı başlangıçta yalnızca basit bir broşür olarak tasarlanmıştı ve hedeflerin nasıl belirleneceğine ve o hedeflere nasıl ulaşacağına ilişkin ayrıntılı talimatlar içeriyordu. Kitap o zamandan beri çok sayıda baskı yaptı ve dünya çapında bir buçuk milyondan fazla kopya sattı. Jarrett'ın kitabının en çekici tarafı, en çok arzu ettiğiniz şeyi nasıl elde edeceğiniz hakkında uygulaması kolay öneriler barındırmasıdır. Kitap, hayatın günlük işleyişi hakkında şaşırtıcı derecede basit ancak görünmeyen ve bilinmeyen bazı gerçekleri de içerir. Bu gerçekler o kadar basittir ki onları çoğu zaman gözden kaçırırız. Jarrett kitabını kasıtlı olarak kısa ve öz bir şekilde yazdı. Böylece onu kolayca anlaşılır kılmayı umuyordu. Ona göre ironik bir şekilde en iyi sonuç veren genellikle attığımız en küçük adımlardır. Kitabında ilk yapılması gerekenin tam olarak ne istediğimizi net bir şekilde yazmak ve gerçekten ne istediğimizi anlamak olduğunu yazmış. Hedeflerimizi ayrıntılı şekilde yazmak, bilinçaltımızda nelerin yattığını fark edebilmemize yardım eder. Amaç ve hedeflere sahip olmak, ruhsal yeteneğimizi, düşüncelerimizi, enerjimizi ve eylemlerimizi çok özel bir şey başarmak için kullanmamıza sebep olur. Bu nedenle kalbimizin gerçekten arzuladığı şeyi aramak, keşfetmek, ortaya çıkarmak ve bulmak için zaman ayırmalıyız. En çok istediğiniz şeyleri sırayla yazarak işe başlayın. En çok neyi arzuladığınızı keşfetmek için de kendinize ilham verici sorular sorun. İnsanlar sizin hangi konuda iyi olduğunuzu söylerler. En çok neyle uğraşırsınız? Hangi işi yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız? Başkalarının sizden tavsiye veya yardım istediği şey nedir? Para sorun olmasaydı zamanınızı ne yaparak geçirirdiniz? Bir daha asla yapmamayı hayal bile edemediğiniz şey nedir? Hangi konu veya konuda pek çok kitabı kolayca okuyabilirdiniz? Kalbinizi hızlandıran ve sizi heyecanlandıran nedir? Başarısız olacağını bilseydiniz bile ne yapmaya devam ederdiniz? Şaşırtıcı bir şekilde hedeflerinizi yazma ve bunları yaparken spesifik olma süreci neler yapabileceğinize inandığınızı net bir şekilde ortaya çıkaracaktır. Hepsini bir yere ve her ayrıntısıyla yazın. Hedeflerinizi günde üç kez okuyun ve onlar üzerinde düşünün.
Yazılı hedeflerinizi günde üç kez okumak ve onların üzerinde düşünmek, onları zihninizin ön sıralarına yerleştirir. Tutarlı bir şekilde hedeflerinize odaklanarak her şeyi başarabilirsiniz. Hayallerinizi, hedeflerinizi, isteklerinizi veya arzularınızı asla kimseyle paylaşmayın. Bu en çok bozulan kuraldır. Kişisel ve özel hedeflerinizi başkalarıyla, özellikle de olumsuz düşünceler besleyen insanlara paylaşmanız gerekmez. Bu, toksik insanların sizi raydan çıkarmasını, şüphe duymanızı veya cesaretinizi kırmasını önlemek içindir. Hedefleriniz yalnızca sizindir. Kendinizi yalnızca sizi içtenlikle destekleyen pozitif insanlarla çevreleyin. Bu yöntem sadece üzerinde çalışır ve onu uygulamaya zaman ayırırsanız işe yarar. Tüm dikkatinizi verin ve istediğiniz şeylere odaklanın. Bu kitabın söylediklerini harfiyen uygularsanız sonuç alırsınız. Ancak bu iş odaklanmış çalışma, bağlılık, disiplin ve kararlılık gerektirecektir. Odaklanmak için üç şey seçerek küçük başlayın çünkü daha fazlası ilk günlerde zorlayıcı olabilir. Her gün uygulamayı alışkanlık haline getirdiğinizde bu küçük adımlar sizi hedefinize ulaştıracak.